Yani burada ben tahmin ediyorum bu bir buçuk ay içinde bir şeyler olsa bile Biden başa geldikten sonra bu Orta Doğu meselesi hemen hemen bir barışçıl döneme geçecek. Ondan sonra Biden'ın asıl hedefi e, Uzak Doğu, yani Çin olacak diye düşünüyorum. Çin, Kuzey Kore, Hindistan'la ilgili orada bir şeyler yapabilirler. Ve burada da Rusya ile ilgili tekrar bir şeyler olabilir. Yani Amerika'nın Rusya ile ilişkilerinde tekrar yeni bir sertleşmeler, bir şeyler olabilir. Yani artık Uzak Doğu'ya yönelmesi lazım. Çünkü buradaki bu Orta Doğu'daki kargaşaları e, uğraştıkça orada Çin aldı başını gidiyor. Hem teknolojide, hem askeri alanda, hem ekonomik alanda. Yani bu koronavirüsü de mesela çok kısa zamanda halletti. Aşılarını yaptı, her şeyi ayarladı. E, bilimsel olarak da e, mesela bizim televizyonlardan izlediğim kadarıyla Çin'de alınan patentler bir yılda Amerika'nın kat kat üstüne çıkmış durumda. Yani öyle bir bilimsel yeni buluşlar, keşifler, gelişmeler var ki Çin'de. Böyle bırakılırsa beş on sene içinde Amerika'ya geçeceği söyleniyor ki buraya yönelmesi gerekiyor. İşte buradan dolaylı olarak Türkiye'de buradan avantajlı çıkacak diyorum ben. Çünkü neden? İran'ın burada etkisi kırıldı ve kırılmaya çalışılıyor. Lübnan, Suriye ve Irak üzerinde İran etkisi eskisi kadar güçlü değil. Onun için İran köşeye sıkıştırıldığı için burada Türkiye daha çok Rusya ile birlikte hareket ederek tahmin ediyorum Amerika'da belli bir noktaya gelip Türkiye'nin isteklerine uygun bir tasarım olacak bu bölgelerde.
Yani inanılmaz bir analizdi. Ee, İslam e, tarihinin Nostradamus'u Müştak Baba'dan, Ekonomist'in kapağından, gündemdeki olaylardan ortaya e, şahane bir karışık sundunuz. iki bin yirmi birde o zaman yani Türkiye'yi daha güzel günler bekliyor. Böyle görünüyor. E, mecburiyetten, yani Amerika'nın Orta Doğu'yu aman rahat bırakayım derdinden değil de mecburiyetten bir barış gelecek. İnşallah biz de o zaman yükselen e, bir lider olacağız bölgemizde.
Şöyle söyleyelim İlkay Hanım, iki bin yirmi bir de dahil olmak üzere benim tahminim iki bin yirmi yediye kadar çok güzel bir dönem var.
Böyle görünüyor.
iki bin yirmi yediden sonra Türkiye'nin iç siyasetinde bazı e, kırılmalar olabilir.
Hmm.
iki bin otuz ve iki bin otuz üç iki dönemli. O iki bin otuz üçten sonra bizde biraz zorluklar başlıyor diye ben düşünüyorum. Ama iki bin yirmi yediye kadar bu yedi sene aşağı yukarı e, bizim için güzel olacak ve güzel gelişmeler olacak diye öyle düşünüyorum. Çünkü bu Müştak Baba'nın şiirlerinde verdiği temel tarihlerden bu şekilde bir tasarım, dünyanın gidişatında böyle e, bir analiz yapınca buna uygun olduğunu görüyorum.
Şahaneydi. Çok teşekkür ediyorum size. E, Müştak Baba kitabını okursak o anlatmadığınız, anlatamam dediğiniz şeyleri yazdınız mı burada?
<laughs> Hepsini yazmadım da biraz üstü kapalı gibi bahsettim. Ee, ama yani Çok böyle fitne çıkartacak şeylerden bahsedemiyoruz.
Peki burada bir tek şey sorayım. İstanbul'un yeniden başkent olacağını kapağa taşımışsınız ya.
Evet. Şimdi orada
Ee, bu nedir?
orada şöyle bir şey var. Bu Ankara şiirinde ikinci satırda çok acayip, o çözemedim diyorum ben artık onu. Orada çok acayip bir tasarım var. Tekrar sanki bu Ankara'ya giden başkentin İstanbul'a gelecekmiş gibi bir şey çıkıyor. Ve orada bulduğum tarih benim iki bin on iki senesiydi.
Hı.
Yalnız böyle resmi bir olay olmadı. Tabii e, olması da çok zor. Çünkü bu başkent anayasanın değişmez maddeleri içerisinde de yer alıyor. Ama fiili duruma baktığımız zaman İstanbul'da da sanki ikinci bir başkent olmuş gibi bir durum da var. Yani öyle e, çünkü birçok devlet başkanlarıyla burada görüşmeler de oluyor. E, yani İstanbul e, işte hem finansal başkent olacak diye birçok şey var.
Hı.
Yani İstanbul'un tekrar eski canlılığına, siyasi canlılığına kavuşmasıyla ilgili gelişmeler oldu iki bin on ikiden sonra. Şimdi orada ben e, bu Müştak Baba'nın şiirlerinde tabii çok zor çözmesi, o, o satır hele çok zor, hiç anlaşılmıyor.
Hı.
İkinci satır Ankara şiirindeki. Orada iki bin on iki tarihinde büyük ihtimalle hata ettim. Ama hata etmemiş de olabilirim. Bu bir dönemin başlangıcı olmuş olabilir. Daha sonraki bir dönemde böyle bir şey gerçekleşirse e, geriye dönük olarak bu iki bin on ikiden sonraki e, bir dönem değişikliğiyle olmuş diye yorum da yapılabilir. Ama bu gibi e, ebced hesaplarında zaten birebir böyle nokta atışı yapmak çok zor.
Hı.
Bir sene, iki sene, üç sene, beş sene kaymalar olabilir. Ben orada tekrar orada bulduğum bilgilerde yanılmış da olabilirim. Müştak Baba başka bir şey anlatmış, ben böyle anlamış da olabilirim. Onu da bilemiyorum. Tam orada emin değilim ama İstanbul'a tekrar başkent geleceğine dair kuvvetli ifade var orada.
Belki yılda ya o zaman, yani iki bin on ikide zaten hani fiilen öyle bir şey olmadığı için yılda yanılmış olabilirim diyorsunuz değil mi?
Olabilir. Hesaplarda yanılmış olabilirim. Orada hesabı tutmamış olabilirim.
Ama İstanbul yeniden başkent olacak, bununla ilgili güçlü e, ifadeleri var mı şiirlerinde? Öyle dediniz, değil mi?
Var. O şiirde var. Öyle anladım ben. Çünkü e, şöyle bir şey söylüyorum. Nun vel kalem başından alınsa nunu Yunus, aldıkta diğer harfi olur bu remz ashar. Yani orada çok kapalı bir ifade var. Nun vel kalem nedir? Mesela ben şöyle üst satırda Ankara'ya başkent gelecek dedikten sonra alt satırda şöyle diyor. Nun vel kalem başından alınsa. Bu nun vel kalem dediğimiz zaman nun balık ve kılıç manasına gelir. Kılıç manasını aldığımız zaman bunu bir askeri güç olarak ordu diyebiliriz. Mesela buna nun kelimesini. Vel kalem dediğimiz zaman da kalem Osmanlı'da devlet daireleri için kullanılan bir kavramdı. Şimdi nun vel kalemi şöyle çevirebiliriz. Yani genelkurmay ve bürokrasi. Yani Ankara'da var olan şeyler. Başından alınsa dediği zaman Ankara'ya gelmişti, tekrar başından alınsa gibi ben yorumladım orada. Böyle bir ifade çıkıyor. Şimdi bu ifade, benim yaptığım bu yorum doğru mudur? Yanlış mıdır? Yani Ankara'ya geldikten sonra bu satırı söylediği için yani sanki Ankara'daki bütün e, devlete ait kurumlar tekrar İstanbul'a gelecekmiş gibi anladım. Ve o, o yüzden o şekilde bir başlık atıldı oraya. E, yanlış da anlamış olabilirim. Başka arkadaş çıkar der ki yok sen onu öyle yapmışsın, bu bunu ifade etmiyor der. Onun tarihi de orada iki bin on iki senesi çıkıyordu. Hatta iki bin on ikiden sonra birkaç tarih daha çıkıyor.
Hı hı.
iki bin yirmi bir çıkıyor. iki bin kırklara ait başka tarih çıkıyor. Tabii bunları çok kapalı, yoğun sembolik bir satır olduğu için tam çözemiyoruz. Hangi kelimeyle tarih verdiğini, gerçek tarihi verdiğini tam tutturamamış olabilirim orada.
Müştak Baba'ya e, İslam tarihinin Nostradamus'u diyebilir miyiz?
Tabii diyebiliriz, Nostradamus'tan daha üstün. Zaten çok açık onun şiirleri ve o kaynak elimizde var bizim bugün. Yani bugün Süleymaniye Kütüphanesi'ne gitsinler. Matbu yani baskı olarak Müştak Baba'nın divanı da var. El yazması olarak da var. El yazmaları eskisi gibi böyle kitap önünüze gelip de artık incelettirilmiyor. Onu oradan giriyorsunuz bir dijital ortamda önünüzdeki ekrandan ama size yansıtılıyor. Onların hepsinin fotoğrafları çekilmiş. Oradan el yazmasını da inceleyebilirler. Matbuları da inceleyebilirler. Hatta bunların e, dijital kopyalarını da belli bir ücret karşılığında veriyorlar. Alır evinize götürür, onu bastırırsınız bir yerde ve oradan e, o incelersiniz. Ben öyle yapıyorum mesela. Ben aldım dijital kopyalarını. Ondan sonra götürdüm bir yerde onları kitap haline getirdim. E, o kubbe altı denilen bir yer var. Cağaloğlu'nun üst tarafında Sultanahmet'e yakın. O kubbe altı çok eski bir şeydir, ciltçidir. Kitap yani siz götürüyorsunuz bir belge, o size kitap olarak teslim eder. O mesela oraya gitsinler, çok eski Osmanlı'dan kalma bir tane de orası kaldı. Başka da yok zaten oraya, o işi yapan. Ondan sonra mesela orada yaptırsınlar, evlerinde incelesinler. İnceledikten sonra da orada da bir sonuca varırlar. Ne demek istiyorum? Yani bu belgeler bizim elimizde. Bunlara ulaşabiliyoruz. Ama Nostradamus'un orijinaline, işte Baba Vanga'nın orijinaline ulaşamıyoruz. Orada biraz şey var.
Hmm.
E, bunu inceleyebiliriz, yanlışlayabiliriz, doğrulayabiliriz. Buradan geleceğe ait bilgiler var ve açık. Mesela Timsah şiirinde, ondan sonra Ejder diye bir şiiri var. Yine Reh Mevla diye bir şiiri var. Suriye ile ilgili iki tane şiiri var. Suriye ile ilgili şiirlerinde mesela iki bin on birden önce, bu Suriye'de kargaşalar çıkmazdan önce ben Suriye'deki olayların başlayacağını kitabıma yazdım. Şiirlerde var ve iki bin on bir tarihini vererek yazdım ve Mısır'la ilgili olaylarla tetikleniyor diye yazdım. O zaman Mısır'da hiç darbe olayları falan da yoktu. Yani Mısır'daki olaylarla bu başlıyor, tetikleniyor. Ee, ondan sonra Suriye'de patladı. Ee, Suriye'de patladıktan sonra ortam ka- tamamen karıştı. Yani mesela bu Suriye ile ilgili Suriye'nin tasvirlerini yapmış. Ee, çok acayip Suriye ile ilgili mesela öyle şeyler söylüyor ki Suriye kelimesi de zaten batıdaki karanlık bölge veya cehennemi bölge manasına geliyor. Çok eski antik kaynaklarda Sari, Suri bu kelime köken olarak. Ee, mesela Müştak Baba'nın tasvirlerinde de cehennem, niran, zulmet, karanlık bu şekilde ifadeler var Suriye ile ilgili. Ve orada tarihler veriyor. E, ayağa kalkmasını geciktirir, sona doğru alır diyor. Başlangıç, aralarda bir güzel dönem olur. Burada da sanki ağzına bir parmak bal çalıyormuş gibi dönemler yaşanır falan. Yani e, garip e, zulmet haline gelmiş. Orada bir tamlama geçiyor. Hani bizim şarkılarımızda geçen kahpe felek falan lafları vardır ya, ona benzer bir Osmanlıca tamlamayı orada kullanmış. Yani e, gerdunu deni, yani dönen bu çark, e, içinde insanları eriten bu çark arada bir yüzüne gülümser, sanki bir e, şey vermiş gibi, böyle insana bir ferahlık vermiş gibi ama gene çarkların içinde alır eritir. Bu Suriye'yi anlatırken hep böyle betimlemeleri var. Ve orada verdiği tarihlerin başlangıcı iki bin on bir, e, iki bin yirmi bir yılından sonra işte oradan o şiirden çıkartıyorum. Bir değişiklik olacağım. Ben bunu çok senelerden beri söylüyorum. Esad'ın gideceğini.
Evet, gidecek.
Evet, hatta bu olaylar ilk başladığı zaman Libya'da Amerikan gemileri, e, uçak gemileri vardı. Suriye'ye hareket ediyorlardı. on gün içinde şöyle olacak, on beş gün içinde böyle olacak falan. Birçok gazeteci arkadaş beni aramıştı. Yani biz nasıl yorum yapalım falan. Bu iş bitiyor mu, bitmiyor mu? Dedim ki bu işler kesinlikle iki bin on altı senesinden önce bitmez. Siz dedim öyle yorumlar yaparsanız açıkta kalırsınız. Bu iş uzun sürecek. Ondan sonra onlar inanmışlardı, bazıları inanmamışlardı falan. Ama görüldü ki bu iş bayağı uzadı. İşte geldik şimdi iki bin yirmi senesine. iki bin yirmi birde de büyük ihtimalle barış dönemine girilecek.
Peki Müştak Baba'nın ne kadar şiiri var? Siz ne kadarını incelediniz bugüne kadar? Merak ettim.
Divanında sekiz yüz tane şiiri var. sekiz yüz küsur. Benim incelediğim çok şiiri var. Yüzlerce şiirini inceledim ama çözebildiğin var mı derseniz dört tane kesin var.
Hmm.
Tamamını çözdüğüm. Diğerlerinden mesela iki satır çözmüşüm. Öbür üçüncü, dördüncü, beşinci satırlar duruyor. Dört satır çözmüşüm, diğerleri duruyor. Bir satır çözmüşüm, duruyor. Böyle çok parça parça şey var. Tabii burada bu çok e, hem boş vakit isteyen hem de kafayı zorlayan bir iş. E, burada tamamen şey yapamıyorum. Mesela e, birkaç gün yoğunlaşıyorum. Ondan sonra sıkılıyorum, bırakıyorum. Aradan on gün geçiyor, on beş gün geçiyor. Tekrar eğiliyorum falan böyle zaman içerisinde. Çözebilir miyim, çözemez miyim? Aynı şiiri defalarca çözemedikçe insanı usandırıyor. Sonra e, bıkıyorsunuz, aradan üç ay, dört ay geçiyor. Tekrar başlıyorsunuz falan. Böyle zaman içerisinde gidip gelen bir e, çalışma bu. E, dört tane kesin çözdüğüm var ama diğer satırlarda böyle tek tek çözdüğüm yani yaklaşık yirmi, yirmiden fazla satır vardır böyle çözdüğüm. Oralarda da e, şiirin tamamını anlayamasam bile oradan burada çözdüğüm şiirlere uygun olan tarihler ve olaylar çıkıyor. Onlarla da onu birleştirerek e, geliştirme imkanı oluyor. Yani yeni yeni e, bir şeyler buluyoruz.
Müthiş bir hazinemiz Müştak Baba. Siz buna sahip çıkıyorsunuz. Ee, ne diyelim? Allah çalışmalarınızda size kolaylık versin.
Sağ olun. Ben bunu söylüyorum. E, birçok arkadaş da e, girsin bu işe. Meraklı çok insanlar var. Olmaz olmaz demesin. Osmanlıca da çok kolay öğrenilen bir şey. Yani bir ay iki ay kendisini zorladıktan sonra öğrenir ve okuduğu zaman zaten satır Türkçe, ebced öğrenmek de çok kolay. Meraklı kişiler yeni, özellikle gençlerden girsinler. E, sırf bana kalmasın bu iş. Yani onlar da bir şeyler bulsun. Hatta benim yanlışlarımı bulsunlar, çıkarsınlar. Bu iş hızlansın. Çok güzel bir uğraş, zevkli bir uğraş ve e, yani bizim bugünlere ait kehanetler, yani bilgiler çok olduğu için bugünlerde de önümüzü görmemize yardımcı olur bize.
Bir de Müştak Baba da bunları mutlaka ki e, zaten çözülsün diye yazmış olmalı yani, değil mi? Fayda sağlasın diye, çözülsün diye yazmış olmalı. Hani Baba Vanga ne diyor, Nostradamus ne diyor diye e, olduktan sonra, gerçekleştikten sonra aa bunu da söylemişti, rivayetlerinin yerine kendi değerimize sahip çıksak diye böyle düşündüm birden.
Zaten tabii tabii. Şimdi böyle söyleyince e, beni eleştiriyorlar. Şöyle diyorlar, sen bunları söylüyorsun. Buradan bizim rakiplere de bilgi gidiyor. Buna ne gerek var, sen bunları söyleme, gizle falan diye. Ama ben de diyorum ki bunları Müştak Baba yazdığına göre bu iş herhalde öğrenilmesini isteseydi hiç yazmazdı. Hiç böyle ebcedle bir şeyler koymazdı. Ama yazdığına göre zamanı geldikçe Bu işler olmaya başladıkça bunlar çözülsün, anlaşılsın. Geleceğe dönük de insanlara bir istikamet verebilir bu, bir yol verebilir. En azından yani bir bilgi kaynağı olarak kalabilir. Olaylarla karşılaştıkça, olaylar gerçekleştikçe orada Müştak Baba bir olay anlatmış daha önceden ama burada düşmanı da dostu da tanıtıyor. Yani sen olay gerçekleştikten sonra anlasan bile bunu, orada konumunu sağlamlaştırmak için bir bilgi kaynağı bu. Anlayabilirsin olay nereden geliyor, nereden gidiyor, düşman kim, dost kim, nerede durayım, nasıl hareket edeyim. Buradan faydası olur insana. Onun için yani önemli görüyorum. Yani kehanet yönü daha önceden bilmesek bile, gerçekleştikten sonra anlasak bile faydası olur.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum size Serhat Ahmet Tan.
Evet.
Ee, valla daha yine sorulacak çok şey var ama bir başka yayında inşallah e, yine kavuşuruz. Bu arada Serhat Ahmet Tan'ın YouTube kanalında da e, düzenli olarak içeriklerini onu merak edenler takip edebilirler. Kitaplar zaten yirmi tane, e, eminim ki başkaları da geliyor. E, tekrar tekrar teşekkürler. Arkadaşlar iki bin yirmi yediye kadar rahatız. Şimdilik bu bilgiyle yol çekebiliriz. <laughs>
İnşallah Allah bilir diyelim ama inşallah öyle de umuyoruz. Koronavirüs bitecek. Zaten küreselciler de biteceğini söylemişler. Aşı geliyor. Çocuk aşı çalışmaları da yapılıyor. Ee, bu dönem bitiyor. Ama bu dönemin belirsiz konuları işte Biden, atom konuları, Amerika'daki iç çatışmalar ne olur? Bu da çok önemli. Aslında bizi de ilgilendiriyor. Bu Amerika'da bir iç çatışma, ikiye bölünme gibi olaylar çıkarsa bu çok önemli. Bütün dünyaya yansır, ekonomilere de yansır. Bu da önemli. Buralarda kararsızlık var diyorlar. Çin'deki TikTok şeyiyle, sembolüyle verdikleri şey de dijital dijital savaş buradan, yani dijitalde bir şey var, çatışma var.
Çin'le ilgili mesela.
Çünkü Çin kendi şeylerini yapıyor, devam teknolojisini geliştiriyor. Hatta bugün Çin'deki bir telefon meşhur firmasının bir yüz tanıma sistemi ortaya çıkarttığı ve bununla Uygur Türklerini direkt hemen tanıdığı ve yakaladığına ait şeyler var. Burada insan hakları ihlal ediliyor mu edilmiyor mu falan. Bu olaylarla yaşayacağız yani önümüzdeki yıl.
Peki, çok teşekkürler ve iyi geceler Serhat Ahmet Tan.
İyi geceler diliyorum ben.
Ağzınıza sağlık.
Hoşça kalın.